Acun kaldı mı? Bu dizeleri bilmeyen pek yoktur. Peki destanlarda geçen Alper Tunga'nın kim olduğunu biliyor musunuz? Doçent Doktor Osman Karatay'a göre çeşitli kaynaklarda adı geçen kişi bir Saka komutanı.
Kaşgarlı Mahmud'un 1072'deki Divan-ı Lügat-i Türk ve Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserlerinde anlatılır Alper Tunga destanı. Ünlü İran destanı Şahname'de ise Afrasiyap olarak yer alır. Ön Türk tarihçilerine göre ismi Savaşçı Kaplan anlamına gelen Alper Tunga bir İskit olabilir.
Köktürklerde, Uygurlarda, Hunlarda böyle birisini bilmiyoruz. Türk tarihini Hunlarda kestiğimiz için daha ötesine ulaşamıyoruz. Bizim bu alandaki katkımız Saka dönemine taşımak araştırmaları oldu ve o döneme geçtiğimizde de meselenin çözüldüğünü gördük.
Destanın Sakalara uzanan tarihi bundan 2700 yıl önceye kadar gidiyor.
Bunların komutanları Asur kaynaklarında Bartatoga olarak geçer. Medler tarafından hileyle öldürülmüş birisi. Herodot da bunun ismini Prototias olarak verir ki açıkça Asur kaynaklarındaki ismin Yunanca'da yazılışıdır. Toga ismi Alper Tunga'daki isimle aynı. Rahatlıkla diyebiliyoruz ki işte bu Orta Doğu'yu istila eden Saka komutanının veya hükümdarının veya prensinin ismi Alper Tunga'dır.
Bugün Hakkari Yüksekova'da bulunan ballar, Sakaların bölgedeki varlığı kanıtı olarak görülüyor.